Sizlerin de bildiği üzere tarihsel bir geçmişi olan köklü bir camiaya sahibiz. Bu camiada da görev yapmak kendi adıma mutluluk verici. Geldiğimiz nokta itibariyle geçtiğimiz sene mevcut kadrodan ayrılan oyuncularımız oldu. Diarra, Okan, Muammer, Koli gibi. Bu isimlerin yerine yeni oyuncular dahil ettik. Bu oyuncuların hepsi alt yaş gruplarında, kendi oynadıkları takımlarda ve milli takımlarda potansiyeli olan yüksek yetenek sahip oyuncular. Amacımız tabii ki hem birinci ligde rekabetçi bir yapıya bürünmek. Çünkü daha önceki yıllarda sizin de ifade ettiğiniz gibi Süper Lig'de kalmış, Süper Lig'de başarılar elde etmiş. Ama diğer tarafta da oyuncu yetiştirmiş. Yetiştirdiği oyuncuları da bugün birçok gerek büyük takımlara gerekse milli takımlara dahil etmeyi başarabilmiş bir İstanbulspor'dan bahsediyoruz. Bu sebeple bizim amacımız bu sene hem bulunduğumuz ligde rekabetin içinde olmak, rekabetle de beraber bu mevcut kadromuz bünyesindeki genç oyuncuların potansiyelini ortaya çıkarmak ve onlara katkı sağlayıp kulübün vizyonu doğrultusunda da Türk futboluna, dünya futboluna pazarlayabilmek. Belli bir kalıptan ziyade oyunun içinde tabii ki birbirinden ayırt edemezsiniz savunma ya da hücumu. O yüzden öncelikle tabii ki disiplin anlamında sahada bizlerin ne istediğini bilen, bunların doğrultusunda da saha içerisinde problem çözebilen bir oyuncu profili yaratmak aslında amacımız. Bu nedir? Gerektiğinde savunma yapan, gerektiğinde hücumda doğru aksiyonları alan ama bunun içinde o disiplinle beraber biraz önce de bahsettiğim gibi pozisyonel olarak gerekliliğini yerine getirebilen ama en önemlisi sahada anlık problemleri çözebilen, analitik zekaya sahip oyuncular geliştirebilmek ya da yetiştirebilmek amacımız. Tabii ki Türkiye ve İngiltere arasında ciddi bir fark var. Özellikle bizleri etkileyen kısım olarak bahsetmek gerekirse öncelikle sabır ve bu sabrın neticesinde de belli bir yol haritası. Bu ne anlama geliyor? Baktığınızda kulüplerin kendine özgü bir kulüp kimliği. Maalesef Türkiye'deki en büyük eksikliklerimizden bir tanesi. Aslında bu konuda şanslıyız. İstanbulspor benzer bir şekilde bir kimliğimiz, bir vizyonumuz ve kulübe ait bir DNA var. Maalesef özellikle İngiltere'ye gittiğimde en büyük problemlerden bir tanesi gözlemlediğimiz kulüplerin kendine ait bir kimliğinin olmaması. Tam tersine oradaki yapı içerisinde gözlemlediğinizde oyuncunun en küçük yaştan itibaren kulüp çatısı altına girdiğinde o kulübe ait hissetmesi, o kulübün A takım seviyesine geldiğindeki süreç itibariyle o ihtiyaçların karşılayabilmesi adına doğru eğitimin verilmesi. Zaten o eğitim neticesinde de yetenekler potansiyele dönüşüyor.
Benim için eğitim oradaki aslında benim en çok dikkatimi çeken noktalardan bir tanesiydi. Bu doğru eğitimle birçok oyuncu bugün dünya sahnesinde çok küçük yaşlarda, çok erken yaşlarda şans bulabiliyor.
Hocam, İngiltere'den Türkiye'ye döndüğünüzde burada en çok uygulamakta zorlandığınız şey ne oldu? Gerek Adana Demirspor gerek şimdi. En çok nerede zorlandınız Türkiye'de?
Genel bir cevaptan ziyade spesifik olarak çalıştığınız kulüplerle ilişkilendirilmesi gerekiyor bu sorunun bana göre. Adana Demirspor'da yaşadığımız süreç daha farklıydı. Nihayetinde oradaki ortam ya da beklentiler daha farklıydı ama geldiğimiz nokta itibariyle İstanbulspor Kulübü kendi aslında ideallerimle örtüşen, her iki yönlü de baktığımızda katkı sağlayabilecek bir yapının içindeyiz. Ve fark derseniz biraz önce de bahsettiğim gibi sabır. Çünkü Türkiye'de genel anlamda skor odaklı, skor endeksi, sahadaki skorlara endeksli çok kısa vadeli, kısa süreli vade sizlerden sonuç bekleniyor. Ama burada oyunun gelişimine ne kadar katkı sağlayabiliriz? Bunun için de bir zaman gerekiyor. Özellikle içinde bulunduğum kulüp yapısındaki oyuncular itibariyle de. Çünkü ne kadar yaşı genç oyuncularla bir arada olursanız bunlar için bir zaman gerekiyor. En büyük fark yurt dışı ile Türkiye arasındaki bence bu. Başlıca problem aslında bir, kulüplerin kendine özgü bir kimliğinin olmaması. İki, altyapılardaki doğru eğitimin olmaması. Bu gerek oyuncu gerekse antrenör anlamında. Bana göre en büyük eksikliklerden bir tanesi Türkiye'de antrenör eğitimi. Bu eğitimin yetersiz olması sebebiyle sizler de mutlaka takip ediyorsunuzdur. Birçok antrenör yurt dışında kendilerini geliştirme adına bir uğraşın içine giriyorlar. Ama alt yaş gruplarında bahsettiğim gibi eğitim, gerek oyuncu eğitimi gerek antrenör eğitimi tabii ki diğer parametreler de beraberinde geliyor. Tesisleşme, altyapıya bakış, bunlarla da bir arada olduğu zaman kendinize ait bir kimliğiniz olmaması ve geldiğimiz noktada 19-20 yaşındaki oyuncuyu dahi genç olarak nitelendirip onların gelişimi için 2 ya da 3 sene zaman verilmesi ve en nihayetinde 23-24 yaşına gelen bir oyuncudan sahada performans beklenmesi. O yüzden altyapıdaki en büyük eksikliklerden bir tanesi temel anlamıyla eğitim. Ama eğitimle paralel dediğim gibi doğru bir planlamanın olmaması, kulüplerin kendi profillerini yaratamaması. Şimdi Premier Lig'le alakalı neyi söyleyebiliriz? Bir kere oyun hızı, pasın hızı, düşünce hızı, buradaki taktiksel zeka, Çok ciddi fark yaratıyor. Championship ile alakalı konuşmak gerekirse biraz daha fiziksel verilerin öne çıktığını gözlemleyebilirsiniz ama bana göre Türkiye'deki ve yani İngiltere Premier Lig ya da Championship ile kıyasladığımızda pasın hızı, oyunun hızı, bu ritmi bulamadığınızda zaten ciddi farklılıklar oluyor. Devamında topun oyunda kalma süresi, bunlar da sizi etkilediğinde açıkçası geldiğimiz nokta itibariyle maalesef tempodaki düşüklükler, maçtan maça fark eden oyunla alakalı anlayışlar, bu bizim için en büyük fark. Tabii bu cevap aslında kişiden kişiye değişebilir ama bana göre diğer liglerdeki kulüp yapılarını doğru analiz ettiğimizde Türkiye olarak birçok lig seviyesinde çok geride kaldığımızda gözlemleyebiliyoruz. Bunun için ekonomik anlamda bağımlıyız. Altyapıya vermediğimiz önem bizi transfere bağımlı hale getiriyor. Burada tabii ki taraftarın beklentisi, sahada skor odaklı bir oyun anlayışı olması ama en nihayetinde yurt dışına baktığınızda bu sürelerin gerek antrenörlerin çalışma süresi, gerek genç yaşta oyuncuların saha içerisinde buldukları süre bizlerden kat ve kat daha fazla. Bu zaten ülkemizdeki kulüplerin ekonomik anlamdaki yapılarını da gözlemlediğinizde ciddi anlamda problemli bir lig haline geliyoruz. Tabii ki istisnalar. Bugün çok değerli oyuncular Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye gelmeyi tercih ediyor. İşte bugün İlkay gibi, Ederson gibi birçok oyuncular Türkiye'ye geliyorlar. Bu bizim ligimizin kalitesini gösterse de diğer tarafta da gerçeklerle yüzleştiğimizde maalesef birçok eksiğimizin diğer liglere göre eksik kaldığımızı görebiliyorsunuz. Birinci sebep taraftar ve sosyal medya baskısı bana göre. Büyük camialarda bu beklentilere yönelik transferler yapılıyor daha ziyade. Maalesef aslında biraz önce sorduğunuz soruyla paralel devam edebiliriz. Nedir? Türkiye'de ciddi anlamda scouting departmanına sahip herhangi bir futbol kulübü yok. Yurt dışına baktığınızda aslında kaynağın başında, suyun başında diyelim, scouting departmanı bulunuyor. Bugün İngiltere'den bahsettik. İngiltere'de artık 6, 7, 8 yaş grubunda kulüpler scout çalıştırıyor. Kendi kulüp profiline uygun oyuncuyu bulabilme adına ve oyunculara inandıkları eğitimle de 16-17 yaşına geldiğinde A takım seviyesinde şans veriyorlar. Şimdi bizde maalesef böyle bir yapı olmadığı için daha ziyade biraz önce bahsettim, taraftarın ya da sosyal medyanın baskısıyla doğru oyuncu profiline sahip olmasıyla beraber yapılan transferler. Burada antrenörlerin çalışma süreleri de üzerine koyulduğunda maalesef her antrenörün kendine has bir Yapısı oluyor, bir anlayışı oluyor, taktiksel disiplini oluyor. Bunlar da değiştiğinde ortada transferlerden maalesef alınamayan verim ve diğer tarafında da saha sonuçları. O yüzden olması gereken kulübün kesinlikle ve kesinlikle bir profili, bu profiline bağlı bir scouting departmanı, onunla beraber de yön verilen bir transfer politikası, genç yaşta yapılan oyunculara yatırımlar hem altyapıyla alakalı, transferde de olabilir, yabancı da olsa oyuncu. Devamında da o oyun profiline ve altyapıdan gelen oyuncuların ihtiyaçlarına da cevap verebilecek şekilde rekabete uygun teknik adamlar, hem oyuncu geliştiriyorsunuz hem teknik adam geliştiriyorsunuz. Devamında da transferlerde aldığınız başarı kalıcı, sürdürülebilir bir anlayış oluyor aslında. Türkiye'deki ekonomik anlamda kulüplerin içinde bulunduğu durum göze aldığınızda, gözlemlediğinizde maalesef çok iç açıcı değil. Bu sebeple altyapıya yatırım yapmadığımız her geçen gün bizler adına zarar. Ve burada doğru bir yapılanma, doğru bir organizasyon kulüplerin sürdürülebilir başarısı için olmazsa olmazı diyebiliriz. O şekilde nitelendirebiliriz. Yani bizler maalesef transfere bağımlı kulüpler, transfere bağımlı takımlar olduğu sürece gerek ekonomik anlamda problemler, gerekse de kaosun bitmediği kulüp yapılarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bunlarla yüzleşiyoruz. O yüzden altyapıya küçük yaşlardan itibaren, yani bu yaşı artık Türkiye'de U11, U12 seviyesinde takım sayıları dahi çok azken artık bu yaşı bana göre 6-7 yaşa kadar Avrupa ile yarışmak istiyorsak indirmemiz gerekiyor. Burada biraz önce de bahsettiğimiz altyapıdaki sürekli dönüp dolaşıp aynı noktaya geliyoruz. Antrenör eğitimi çok çok önemli. Yani özellikle küçük yaş gruplarındaki işte 6-9, 9-12, 12-16 yaş aralıklarını verdiğinizde 16 yaşın sonrası rekabetçi ya da A takım seviyesine uygun oyuncuları yaratabilme adına antrenör profilleri oluşturmamız gerekiyor. Yani bugün 6-9 yaş aralığında çalışan bir antrenörün birkaç sezon altyapıda çalıştıktan sonra işte Süper Lig'de bir antrenör olması aslında bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi. Altyapılara yapılan yatırımla oradaki antrenörlerin altyapıyı sevmeleri ya da oradaki görevlerini doğru şekilde yapabilmeleri adına oraya ekonomik anlamda destek olunmalı. Tabii ki bununla beraber o yaş gruplarına özgü spesifik antrenörler yetişmeli. Bu sadece antrenör olarak değil, bunu analist olarak ya da kaleci antrenörü, fiziksel antrenörü, atletik performans antrenörü, ya bu oyunculara anca o şekilde hitap edebiliriz. Anca o şekilde gelişimine katkı sunabiliriz. O yüzden de İşte altyapı, altyapıyla beraber doğru yapabilen scouting departmanları. Bunun en büyük örnekleri işte bugün Süper Lig dersek Göztepe diyebilirsiniz. Birinci lig seviyesinde de İstanbulspor olarak görebilirsiniz. Bugün bir Diarra gerçeği var. Onun öncesinde Zeki Çelik gibi birçok oyuncu bu sene yaptığımız transferler de aslında benzer profillerde, biraz önce de bahsettim. Kendi yaş gruplarında milli olmuş. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında elit takımlarda oynamış. Bugün 18 yaş ortalamasıyla yaptığımız 10 ya da 11 tane transfer var. Bugün de bir tanesi bitti. O yüzden bu oyuncular doğru şekilde geliştirebilme adına da biraz önce bahsettiğim hem doğru scouting, doğru yatırım ve alınacak sonucu da hep beraber göreceğiz. Yıllarca çok üst seviyede oynamış değerli oyuncular Türk futboluna mutlaka katkı sağlayacaklardır. Geldikleri kulüp itibariyle baktığınızda Galatasaray, Fenerbahçe ya da işte Orkun'un Beşiktaş'a dönmesi bu kulüplerin hem marka değerini yükseltmede hem de oyuncuların bu kulüplere katkı sağlayabilmeleri kuvvetle muhtemel. Ama sadece transferle değil, o oyuncuları da tamamlayan, tamamlayıcı, doğru nitelikteki oyuncuları bulabilmek, onlarla bir doğru kadro inşasını sürdürebilme adına bence kesinlikle ve kesinlikle katkı sağlayacaklardır. Ama dediğim gibi bunun sonu yok. En nihayetinde çok ciddi rakamlar, çok ciddi bonservisler. O sebeple dönüp dolaşıp geldiğimiz nokta, evet bu tip oyuncular alınmalı ama tamamlayıcı nitelikte kendi oyuncularımızla yetiştirebilme şansımız olursa zaten dünya futbolundaki elit liglerdeki elit kulüplerin yaptığı organizasyonun bir benzerini kendimiz de başarmış olacağız. Bu sebeple İlkay, Ederson tabii ki çok değerli, çok önemli oyuncular. Umarım başarılı olurlar. Burada istikrar. Montella çok değerli bir teknik adam. Türk futbolunu, Türk futbolcusunu çok iyi tanıyan, artık çok iyi gözlemleyen ve dolayısıyla da kendi oyun anlayışına benzer, kendi oyun anlayışının ihtiyaçlarına yönelik oyuncuları seçebilen çok değerli bir teknik adam. Genç bir jenerasyona sahibiz. Çok değerli oyuncularımız var. Ama benim yine kendi adıma biraz önce işte Ederson ya da İlkay örneği verdiğimde de takımdaki tecrübeli isimlerin yanına birçok genç oyuncu dahil edildiğinde çok keyifli izlemesi, keyif veren bir milli takım oluştu. Antrenöre sabır gösteriliyor. Aynı şekilde kendi oyun anlayışına özgü Olanakları sunma adına doğru zaman, doğru yer ve oyuncuların da katkısı ortada. Biraz daha Avrupa ile alakalı gerek milli takım seviyesinde gerek kulüp seviyesinde başarımızı ya da yarıştığımız seviyeyi arttırabilme şansımız olursa bence çok daha iyi bir milli takım göreceğiz. Çok yeni başlıyor ama olmaması için bir sebep yok. Çünkü artık Türk futbolundan da yurt dışına birçok oyuncu ihraç edebiliyoruz. Yurt dışında oynayan oyuncuların sayısı, çünkü Türk bizler de tabii ki bu ligde çalışan insanlar olarak maalesef Avrupa Ligi ile Avrupa'daki birçok 5 büyük lig diyelim, o lig seviyesindeki oynanan oyunla kendi ligimizdeki oynanan oyun arasında ciddi fark var. Bu yüzden kendi adıma sadece bir antrenör olarak Türkiye'deki oyun bizim hedefimiz olmamalı. Avrupa'daki oyunu yakalayabilme adına doğru adımları atma şansımız olursa genç oyuncularımız bugün mesela birçok platformda da bahsediyoruz. Yunus Akgün çok doğru bir örnek bana göre. İngiltere'deki geçirdiği bir sezon sonrasında Türkiye'ye dönüşü çok çok farklı oldu, çok efektif oldu. O yüzden benzer oyuncuların benzer tecrübeyi edinip tekrar Türkiye Ligi'ne dönmeleri, bu ligdeki oyunu değiştirme adına gayretleri bizleri belli bir noktaya taşıyacaktır. O yüzden Dünya Kupası ya da Avrupa'daki milli takımın başarısı kaçınılmaz. Ama bu sayıyı dediğim gibi yurt dışındaki oyuncu sayısını arttırmak ve kendi oyunumuzu, kendi ligimizin keyfini arttırmamız gerekiyor.